Mehboob de dekhne
Hello? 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 Where are you from? Where are you from? Where are you from? Kız Allah seni ne yapmasın ya. Aç şu mikrofonunu ya. Bok ettim videoyu gene. Tebrik ederim.
Aa, video mu çekiyordun?
Ya niye açmıyordunuz az önce? Ne güzel hello my friend diyordum ben. <laughs> Bok oldu videomuz.
Özür dilerim.
<laughs> Yok, önemli değil. Siz ne yapıyorsunuz bakalım Ebrar?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben diyeyim böyle video çekmeye girdim dedim Ebrar'ı trolleyeyim başta. Ama Ebrar mikrofon açmadı. Ya bir şey soracağım. İngilizce'de mikrofon aç nasıl denir? Ebrar?
Ben de.
Halay çekmeyi biliyor musunuz siz?
Hayır.
Bak şöyle. Meydana gel, elini uzat. Aa, ben ne güzel meydana gel şarkısını söyleyecektim. Elini uzat bir gül verem. Bilmiyorsunuz, çok ayıp ettiniz ama. Bak sen. Tamam mı? Gel. Ama burada geldim baktım efkarlanıyorsunuz dedim dur bari şuna bir troll yapayım. Eğlencede bir de tek kızdınız. Bir de başka birisi vardı. O da değişik bayraktı. Şimdi uğraşmayayım dedim.
Hmm.
Are you gonna Taksim? Hello?
Hello.
Where are you from?
I'm from Turkey.
I love you Turkish. You speak English?
Yes.
Başka ne dediler bilmiyoruz ki. <laughs> Bu kadardı. Benim bu kadar diyebiliyorum ben. Sonu bu. Yani İngilizce burada bitiyor benim.
Evet. Benim de.
Senin de böyle bitiyormuş. Peki Ebrar, ben sana bir şey göstereyim mi güzel?
Aa.
Bak gel. Bak sen. Gel benimle. Bak efkarlanacak yer mi burası? Allah aşkına oluyor mu böyle yer? Yakıştıramadım. Gel bak, bak gel benimle.
Kız gel, kaybolma bir yere. Bak şimdi inerken yılan gibi ineceksin. Yavaş yavaş düşme. Kız yavaş gel. Yavaş. Heh. Kahveleri dökeceksin şimdi. Tamam. Böyle. Buralar böyle dağ başları yani.
Daha güzelmiş.
Manzara beğendin yani.
Aynen.
Beğenmiş vallahi. Bak. Sende bundan var mı?
Neyden?
Elimdekinden. Aa. Al o zaman senin olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ebrar, bir şey diyeceğim bir de sana bak. Yeni gelen güncel... Gel buraya.
Sen
Gel buraya gel. Yeni gelen güncellemede bir şey oldu biliyor musun? Üstüme tıkla. Gel buraya, az aşağı in, düşeriz.
ne oldu?
Üstüme tıklıyorsun ya.
Gördüm.
Orada mesela oyuncu profili, hediye gönder, sohbet, takımla kullan. Gördün değil mi? Orada bir de benim orada KPCARLO yazıyor, gördün mü?
Gördüm.
Onun altında bir de böyle nasıl diyeyim kafa resmi var, bir de artı. Ona tıklarsan buz diyarı çıkarma şansın daha yükseliyor. Bir destek olur musun?
Yani seni eklersem diyorsun.
Ekleme değil bak, destek oluyorsun orada. Yapın be bu krallığı bak.
Bu ekleme işareti.
Hayır ekleme değil kız. Yeni gelen güncelleme de eklemiyor artık. Tıkla bir tık, bana güven bir, bana güven bir. Yani bak şey değilim, bir şey yemem seni, korkma, sırmam. Tıkla bakayım oluyor mu be? Bak şimdi yükselme oranı %95, şimdi yüzde,
Yaptım.
çok teşekkür ederim. Yükselme oranımız %15.000 oldu.
<laughs>
Ebrar?
Efendim.
Ne diyecektim lan? Allah belamı vermeye. Neydi ya? Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim. Adın ne bu arada? Gerçek adım Ebrar mı senin?
Evet Ebrar.
Memnun oldum. Ben de Carlo.
Ben de memnun oldum.
Have gonna Taksim? Peki Ebrar, bir şey soracağım bir de sana. Şimdi oradan videoyu yayınlasam bir sorun olur mu senin için?
Evet, sor. Nerede yayınlayacaksın?
YouTube.
Olur, bir şey olmaz.
Ya sen var ya bak, emeğimi boşa çıkarmadın. Harbi helal olsun sana. Şimdi alttan şey.
Nerede?